Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Secde Suresi 23. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Ve lekad hemle hem gat bir vurgu, bir tekit ifadesi. Andolsun anlamında kullanılıyor. Celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çeviride görmek mümkün. Eteyne verdik. Musa'ya el kitabe, Musa'ya kitabı verdik. Ve öyleyse le tekun olma fi miryetin şüphe içerisinde olma. Fi dade demek ardındaki ismin son harekesini eli, iyili yapıyor. Ancak burada el olmadığı için miryetin diye bitiyor. Milligai yani ona kavuşmadan şüphe içerisinde olma ya da ona kavuşma konusunda şüphe içerisinde olma şeklinde çevrilebilir. Ve cealnâhu, cealne kıldık, yaptık. Hu, onu, huden, onu bir hidayet, bir rehber kıldık, yaptık. Li beni İsrail, İsrail oğullar için onu bir hidayet, bir rehber kıldık diye buyuruyor Rabbimiz. İngilizcesine geldiğimizde and indeed, andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevrilebilir. We gave Musa, Musa'ya verdik. Moses. The scripture nedir? Scripture buradaki kitabı verdik. O da Tevrat ya da Torah. Tevrat'ı verdik. So be not you. Olma in doubt, şüphe içerisinde, of meeting him. Onunla karşılaşma konusunda şüphe içerisinde olma. When you met Musa, Musa ile karşılaştığında Moses, during the night of Isra, El Isra, İsra gecesi, and Miraç ve Miraç'ta Musa ile over the heavens, o gökyüzünün üstünde diyor. Musa ile Miraç ve İsra'da Musa ile karşılaştığında, yani ondan şüphe içerisinde olma diye. Yani bu demek ki bu ayet-i kerime buradan anladığımız kadarıyla İsra suresinden önce iniyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Musa Efendimizle karşılaşacağı müjdesini de veriyor diye yorumlamak mümkün. And we made it, ver, yani yaptık, the Torah, Tevrat'ı, Torah, a guide, bir rehber to the children of Israel. İsrailoğullarına bir rehber kıldık. Ve cealne, yine onlardan yaptık. Minhum eimmeten, liderler kıldık. Yehdune, doğru yola erdiren, hidayete erdiren, bir emrine, bizim emrimizle doğru yola erdiren rehberler kıldık. Lemme, dığında dığında anlamında. Lemme saberu, sabrettiklerinde biz onları doğru yola erdirecek onlardan liderler kıldık. Ve kânû, onlar idiler. Bi ayatine, ayetlerimize yuqinun. Onlar ayetlerimizi kati bir şekilde iman eden kimseler idiler. And we made from, yaptık, kıldık. From dandan among them, yani onların arasından children of Israel, İsrail oğullarının arasından leaders, liderler kıldık, liderler yaptık. Giving guidance, rehberlik eden, rehberlik veren, under our command, bizim emirlerimizin altında. When they were patient, onlar sabırlı olduklarında, and used to believe ve with certainty in our ayet, ve bizim ayetlerimize kesinlikle iman ettiklerinde, burada lemme ile sabrettiklerinde ve aynı zamanda ayetlerimize kati bir şekilde iman ediyor olduklarında gibi İngilizcesi bu şekilde yorumlanmış. Yani insanlar sabrettiğinde ve ayetlere kati bir şekilde iman ettiğinde onlara kendi aralarından onları doğru yola erdirecek liderler verebileceğini Rabbimiz bu ayet-i kerimeyle bildiriyor. Proofs, deliller, yani o ayetlerden kasıt, evidences yine delil, verses, satır, nakara, satır gibi, lessons, dersler, signs, işaret, revelations yine vahiyler, ayetler anlamında kullanılıyor. İnne rabbeke, şüphesiz Rab, senin Rabbin, huve yefsilu, o bu yefsilu ayırma anlamında, buradaki anlamıyla hüküm vermek anlamında, beynehum, onların arasında hüküm verecektir. Yevmel kıyameti, kıyamet günü, fîme kânû fihi yahtelifun. Onların hakkında ihtilafa düştükleri, ayrılığa düştükleri konular hususunda Onlar ile ilgili onların arasında muhakkak senin Rabbin hüküm verecektir diye buyuruyor Rabbimiz. Verily, doğrusu, your Lord will judge, hüküm verecektir. Between them, onların arasında, on the day of resurrection, kıyamet günü, yeniden dirilme günü, concerning, ilgili, alakalı olarak anlamında, concerning yani about gibi kullanılıyor. About that wherein arasında they used to differ. Onların geçmişte yani dünya hayatında hakkında farklılaştıkları konular üzerinde, ayrılığa düştükleri konular üzerinde Rabbin hüküm verecektir. Evelem e mımi lem madımed anlamında yehdi lehum, onları hidayete erdirmedi mi? Kem ehlekne. Burada kem nice anlamında, kem nasıl şeklinde de çevrilebilir. Nice helak ettiğimiz, min gablihim, onlardan önce helak ettiğimiz kimseler, minel kuruni, yani o yerleşim yerlerinden, nesillerden, yemşune fi mesakinihim, kendi mekanlarında yürüyen nice, onlardan önce nice nesilleri helak ediyor olmamız onlara hidayet vermedi mi? İnne fi zalike, inne şüphesiz, fi dade, zalike bu demek. Le ayet. İşte bunda deliller, ayetler vardır. Efele yesme'un. Bunlar işitmiyorlar mı? Hiç mi dinlemiyorlar? Hiç mi işitmiyorlar diye Rabbimiz soruyor. İngilizcesine geldiğimizde is it not a guidance? Bu bir rehber olmadı mı? For them. Onlar için bir rehber olmadı mı? How many generations? Nice nesilleri we have destroyed. Nice nesilleri helak ediyor olmamız. Before them, kendilerinden önce, in whose dwellings, kendi mekanlarında, yerleşim yerlerinde, they do walk about. Yani onların yerleşim yerlerinde yürüyen nice nesilleri helak etmemiz onlara bir hidayet vermedi mi? Verily, doğrusu, therein, işte bunda, indeed are signs, açık deliller vardır. Would they not then listen? İşte bunu dinlemediler mi? Şeklinde. Evet.
Yani demek ki bir topluluğun yok olması, helak edilmesi de insanlar için bir ibret ve bundan da insanların çıkaracağı dersler var. Evelem yine madı medi demek, yerav, görmediler mi? Enne, dığımızı görmediler mi? Şeklinde nesukul me'e, nesuku hareket ettirmek. El me'e suyu, ilel ardi yani suya götürdüğümüzü, yani suyu yeryüzüne götürdüğümüzü, nasıl yeryüzü? El curuzi yani kuru bir yere, kurak bir yere götürdüğümüzü görmediler mi? Ve bunun ardından da nuhricu çıkarırız bihi bununla zer'an bununla tahıllar, bitkiler çıkartırız. Te'kulu yediği bitkiler minhu ondan en'amuhum onların hayvanlarının ve enfusuhum kendilerinin yediği bitkileri çıkardığımızı görmediler mi diye Rabbimiz soru soruyor. Efele yubsirun onlar bunu yine hiç görmüyorlar mı şeklinde bir başka soruyla da ayet devam ediyor. Have they not seen? Onlar görmediler mi? How we drive. How we drive water. Evet. Suyu nasıl götürdüğümüzü, burada göndermek diye yorumlanabilir. Drive normalde sürmek demek. Burada götürdüğümüzü, gönderdiğimizi to the dry land, kuru bir toprağa that has no vegetation, herhangi bir bitkisi olmayan kuru toprağa suyu nasıl götürdüğümüzü and therewith bununla bring forth crops, bununla da onların yiyeceği nedir? Ürünleri, mahsulleri bitiriyoruz. Providing food, onlara yiyecek temin ederek for their cattle, kendilerinin sürüleri, hayvan sürüleri için and themselves ve kendileri için bir yiyecek temin ettiğimizi görmüyorlar mı? Will they not then see? Bu durumda hala görmeyecekler mi diye Rabbimiz bu soruyu soruyor. Ve yekulune onlar diyecekler mete Hazel fethu, yani bu fetih ne zamandır diye soracaklar. İn kuntum, eğer siz iseniz, sadıkîn, eğer siz sadık kimseler iseniz bu fetih ne zamandır diye soracaklar. They say, onlar söylerler. When will this feth, yani bu fetih decision ne zaman olacak? Be between us and you. Bizimle sizin aranızda bu fetih ne zaman olacak? The day of resurrection, bu yeniden dirilme günü, yani fetih bu şekilde algılanmış İngilizce'de. If you are telling the truth, eğer siz gerçekten doğruyu söyleyen kimselersiniz. Bu fetih bizimle sizin aranızda ne zaman olacak diye sorarlar. O şekilde söylerler. Kul de ki yevmel fetih, yani o fetih günü, kararın verildiği gün. Yani fetih için karar, yeniden dirilme günü gibi İngilizce'de yorumlar olduğunu gördük. La yenfe'u fayda vermez. Nefe'a bu menfaat kelimesinin kökeninde buradan la yenfe'u'llezine an en keferu inkar edenlere imanuhum, imanları hiçbir şekilde fayda vermeyecek. Çünkü o sahneyi gördükten sonra onlar iman edecekler. Ve lehum ve onlara yunzarun ve onlara nedir? Herhangi bir mühlet de verilmeyecek. Bu yunzarun ifadesi onlara bakılmayacaktır şeklinde de çevirmek mümkün. Ya da onlara dinlenmeler için bir vakit de verilmeyecek. Yani hemen azabı görecekler şeklinde yorumlamak mümkün. Say, söyle, on the day of al-Fath decision, yani fetih gününde no prophet, hiçbir will it be to those, yani hiçbir fayda, will it be those, onlara, who disbelieve, inkar eden kimselere hiçbir fayda olmayacak. If they then believe, o zaman eğer inanırlarsa onların iman etmesi onlara hiçbir fayda vermeyecek. No, ne de will they be granted, onlara verilecek a respite, yani onlara bir dinlenme, bir mühlet, bir aman onlara verilmeyecek. Fe öyleyse e'rid, e'rid anlamsal olarak yüz çevir. Şu anla beraber kullanılıyor. E'rid anhum, onlardan yüz çevir. Ventazir, sen bekle. İnnehum, ki şüphesiz onlar muntazirun, onlar da muhakkak beklemektedirler diye buyuruyor Rabbimiz. So turn aside from them, sen onlardan yüz çevir. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şahsında may peace and blessings be upon him. İngilizce'de bu şekilde. Yani selam ve salat onun üzerine olsun. And sen bekle. And await verily. They too, doğrusu they too. Onlar da are awaiting. Onlar da beklemektedirler. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bizler için vaat ettiği şey şudur. İman edenler için güzel bir ahiret hayatı, iman etmeyen kimseler için de kötü bir ahiret hayatı söz konusu. Bu konuda da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Secde suresinin son ayetinde sen bekle, onlar da beklemektedirler diyor. Biz insan olarak sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Birisine bir şeyi anlatacağız. Anlamıyorsa biz de bekleyeceğiz. O da bekleyecek. İnşallah anlattığımız kimse temelde doğru şeyi anlatmayı Rabbim bizlere nasip etsin. Devamında karşımızdaki kişiye doğru şeye iman etmeyi nasip etsin. Hatalarımızı affetsin. İnşallah o da iman eder. Bizim de üzerinde olduğumuz yol inşallah doğrudur. Bizleri Rabbim doğru olacağı, doğru olan, razı olduğu ameller üzerine bizleri sabit kılsın. Hata etmişsek hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.